Canlarım, güzel bir falda daha beraberim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, şen kalın, mutlu kalın diyorum ve falıma başlıyorum efendim. Evet Sevdam, falına başlıyorum canım benim. Sevdiğinden haber almayı bekliyorsun gerçekten.
Şeyda, Şeyda.
Şeyda mı?
Evet.
Şeydacığım, sevdiğinden haber almayı bekliyorsun ama sevdiğin senin kapına gelecek gözüküyor gerçekten de ve önünde eğiliyor. Sanki senden af diliyor bu falda, böyle gözüküyor ve burada bir penguenin çıkmış ve balığın çıkmış, çok büyük kısmetle geliyor ve adeta sana üzüntülerini belli ederek geliyor. Çünkü o da çok üzülmüş ayrıldığına ve maddi açıdan problemleri varmış, özgüven eksikliği varmış ve bu eksikliklerini tamamlayamaya gitmiş gerçekten de ve uğurlu bereketli bir şekilde sana gelecek, beklediğin SMS'i de alıyorsun diye görüyorum ve yeni bir başlangıç görünüyor size ve çok güzel günler gözüküyor. Burada bir mantar çıkmış. Bu mantarın çıkması ailede hamile birine işarettir. Ailenizden kim varsa çocuk sahibi olmak isteyen çocukları olacak diye görüyorum. Burada bulut var. Hayallerin gerçek oluyor. Sen bir yerde oturuyorsun ve bu kişi senin kapına gelmiş ve sana yalvarıyor diye gözüküyor. Ve çok güzel kısmetlerin var. Bayağı bir canın sıkılmış, bayağı bir üzülmüşsün. Parça parça olmuş işin için gözyaşı dökmüşsün. Ama artık mutlu olma zamanın gelmiş ve karşıdaki kişi hediyesiyle, çiçeğiyle geliyor senin kapına ve senden özür dileyecek ve onun haberini alacaksın diyorum. Gerçekten de bir sorun olmuş sevgide, bir ayrılık yaşanmış, bir gidiş olmuş fakat büyük bir aşkla geri geliş var. Çünkü karşıdaki kişi de üzgün görünüyor burada. Senden ayrıldığı için üzgün, zaman girdiği için üzgün ve seni düşünüyor gerçekten de ve sana gelmek istiyor ve hayatında başkası olup olmadığını bilmek istiyor. Hem aşkta şanslısın hem maddi açıdan güzel günlerin var. Maddi açıdan güzel bir kısmetin var ve belli bir zaman olmuş ve seni hala aramamış diye üzülüyorsun ve bu zamanın girmesi seni kötü etkilemiş ama hem maddi açıdan hem sevgi açısından teklifim var diye görüyorum gerçekten de. Burada aslan adam ters gelmiş ve sen bir ilişki yüzünden dağılmışsın, üzüntülüsün, eğlenceyi bile unutmuşsun gerçekten de. Karşıdaki kişi çok ciddi biriymiş ama seni bırakıp gittiği için çok üzülüyor. Giderse rahat edeceğini düşünmüş. Bir ilişki bitmiş. Kılıçların o dokuzlusu var. Burada çok ağlayıp üzgün görünüyorsun gerçekten de ve sevdiğinle güzel günler geçirmişsiniz. Hoş günler geçirmişsiniz. Fakat o da üzgün. Her şey tersine gelmiş ve ilerlemeyi düşünüyor ilişkide. Değnek sekizlisi var. Bolluk bereketle gelmek istiyor. Sende bir kapana kısılmışlık duygusu, bir kararsızlık var.
Gözlerim bağlı, gelir mi gelmez mi, gelirse ne yaparım, niye böyle yaptı diyorsun. İçin çok kırılmış, çok üzülmüş, hiçbir şey yokmuş gibi davranmışsın ve sıkıntını kimseyle paylaşmamışsın. Bir gidiş var, senin yalvarmalarına rağmen seni dinlememiş ve çekip gitmiş. Burada ay kartı var, hanene ay doğuyor, sen neyi nasıl istiyorsan öyle olacak ve sakladığın duyguları gün yüzüne çıkarıp sıkıntını paylaşman gerekiyor. Burada kılıçların onlusu var. Bitip giden bir aşk ve ihanetle sonlanan bir aşk var. Ve yeniden bir doğuş olacak gerçekten de. Yeni bir başlangıç olacak hayatında. Ve birisi çekip gitmiş, gördüğün gibi kılıçların yedilisi var. Teklif yapmamış ve teklifi yapmaktan korkmuş ve bir şeye bağlanıp kalmak istememiş ve çekip gitmeyi seçmiş. Fakat çok pişman olmuş en sonunda da ve sana gelmeyi gerçekten çok istiyor. Burada çok üzgün, tılsımların yedilisi var. Para, zaman, çaba hediyelerim var maddi açıdan ve karşıdaki kişi çok üzgün. Sana tekrar geri gelirse onu affeder misin? Onun hakkında ne düşünürsün? Ne yaparsın diye bile kararsızlığından dolayı gelmiyor ve hayatında ya yeni biri varsa diye düşünüyor ve gerçekten de çok büyük savaşlar vererek sana gelecek, zafer senin diyorum. Biraz daha dişini sık. Gerçekten de ve mahkeme kartı var. Burada karşıdaki kişi kendini mahkeme etmiş. Sen onun ruh eşi, mutluluk veren insanmışsın ona. Seninle geçirdiği zamanlar çok özelmiş, çok güzelmiş ve önemli zamanlarmış. Gerçekten de değerli zamanlarmış ve seni bir şans, bir mutluluk olarak, huzur olarak görmüş ve bu yüzden de geri gelecek, senden özür dileyecek. Belki de bu sefer teklifi hem maddi manevi seninle olmak üzere gelecek ve mahkeme kartı var burada. Sen kazanacaksın, affettirecek kendini sana ve ayakların yerden kesilecek ve üzüntün bitecek diye görüyorum. Çok üzgünsün, maddi manevi bir haber bekliyorsun her şekilde. Çok üzülüyorsun. Ama karşıdaki kişi gerçekten sana gelecek. Değnek altılısı var. Atına binmiş hızlı bir şekilde ve bu sefer gitmemek üzere sana geliyor. Ve mutluluk saçmak üzere güzel bir teklifle gelecek. Ve lütfen diyorum bu ayın sonuna doğru artık 14'ü olur, 24'ü olur. Böyle bir zamanlarda gelecek ve güzel sürprizlerle karşılaşabilirsin. Hem gönlünü almak için çiçek olur, bir hediyesi olur yanında. Bir şekilde kapına gelecek ve lütfen sen de biraz alttan al. Azıcık naz yap ama çok naz aşık usandırır hesabı. Bence fazla naz yapmaktan vazgeç ve ne istiyorsan öyle hareket et. Ve bence ki herkes ikinci bir şansı affediyor ve sana gelecek diye görüyorum. Bu kartları topluyorum. Melek kartlarını açacağım şimdi sana. Bakalım onlar ne diyecek.
Evet, ben bir melek kartlarını açayım senin. Su ası geldi. Aşık olmak ya da eski bir aşkın yeniden canlanması diyor. Ruhsal büyüme ve artan sezgi, yeni bir yuva diyor sana. Gerçekten de yuva kurmaya gelecek gelen kişi. İşler umduğun gibi sonuçlanmıyor. Bir durumdaki olumlu yönleri görmeme, geçmişte yapılan hataları unutmuyorsun ve lütfen bu hataları o kişiye başına kalkma diyor bu kart ve onu tekrar kaybetme diyor. Çünkü yeniden gelecek kişi tarafsız karar verme, işine yaramayanlardan kurtulma, bir durumdaki espriyi görme ve yeniden yeni aşka harekete geçme diyor. Para konusunda endişeler, başkalarından yardım kabul etme erdemi, belirsiz serbest meslek sahibi bir insan ve karşına bolluk, her şey harika görünüyor. Şu an sabırlı ol, uzun vadeli planlar yap çünkü sevdiğin kapına gelecek, senden af dileyecek ve aşk ilişkisi bir üst seviyeye çıkacak, maddi bolluk da beraberinde gelecek diyorum ve sana mutluluklar ve güzel bir birliktelik diliyorum. Seni çok öpüyorum, kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Her şey gönlünce olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, şen ve mutlu kalın diyorum ve bir kucak dolusu sevgiyle ve güzelliklerle sizi uğurluyorum ve hepinizi öpüyorum. Sağ kalın, sağlıcakla kalın canlarım, cananlarım. Hoşça kalın diyorum.